Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açarak videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli izleyenler, Azerbaycan İran'ı mahvetti. Tahran'da Türkler teyakkuza geçti. Son günlerde bildiğiniz gibi İran devletindeki bireylerin Azerbaycan'a karşı çağrısı, komşuluk ilişkisini zedeleyen davranışları iki ülke ilişkilerini etkilemiştir. Sıradan İran vatandaşları da bu ülkenin bazı kişilerin Azerbaycan'a karşı komşuluk ilişkisine aykırı eylem açıklamasını kınıyor. kırk bir yaşındaki Karaçlı Muhammed Gaimi bu sorunların kökeninin Karabağ Savaşı'nda olduğuna inanıyor. İsrail devletinin Azerbaycan'a desteği Azerbaycan'ın zaferinin bölgedeki varlığının sebeplerinden bir tanesi. Ayrıca Tahran, İsrail'in sınıra yaklaşmasını ciddi bir tehdit olarak görüyor. Azerbaycan'da İran'ın Ermenistan'a verdiği destekten endişe duyuyor diyerek konuştu. Gaimi konuşmasının devamında ama bu savaşın sonu gelmeyecektir. Azerbaycan'da Azerbaycan'ı seven milyonlarca insan var. İran devleti bu riski alamayacaktır diyerek konuştu. Şiraz'dan Marja Muhammed, İran rejiminin iç sorunu örtbas etmek amacıyla dış nedenlere ihtiyaç olduğunu söyledi. İran devleti o kadar yanlış bir adım attı ki gerçeğe inanamıyor. Tabi bu konuda İran devletinin haklı olduğunu söylemiyorum. İran vatandaşı olan Azerbaycan halkının bu konuda çok hassas olduğunu biliyorum. İran devletindeki bazı konular olduğunu biliyorum. İran'da bu konu hakkında çok hassas olduğuna inanıyorum. Devlet biliyor ama nedenini bilmiyorum. Böyle olursa sonumuz Kuzey Kore gibi olacaktır diyerek konuştu. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Azerbaycan bir devleti daha yenmiştir. Kıymetli dostlar, artık Türkiye ve Azerbaycan'a karşı hiçbir devlet kötü bir hamle yapamayacaktır. Çünkü karşılarında eski Türkiye, eski Azerbaycan bulunuyor. Biz tek devlet değil, biz şu anda tek devlet, tek milletiz. Kıymetli izleyenler, ilerleyen saatlerdeki videolarımızdan haberdar olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikle kalın.